Değil mi? Taşlar düşürür.
E, tabii bebek köydedir.
Çünkü çocuk üşümesin. Çocuk üşüyecek.
Birazdan yine birazdan. Biraz bu
Bak size şey verelim. Ağrı Belediyesi'nin ürettiği maskelerden verelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam. Arkadaşlar, saat sıfır iki on. Devletimizle ne kadar gurur duysak azdır. Bakınız, Kübra bebek on yedi günlük uçak Ankara'dan geldi, alıp götürüyor. Daha bundan bir hafta önce de iki tane bebeğimizi götürmüştü. Dolayısıyla Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Artık neredeyse Erzurum'la Ağrı arasında da uçak ambulans kullanacağız. Bu kadar büyük hizmetler görüyoruz. Bugün buradayız yine, hem biz belediye olarak e, hastamıza eşlik ettik, buraya kadar getirdik. Burada da havaalanı personelimiz dimdik ayakta. Allah'a çok şükür devletin kurumları ayakta ve bu büyük hizmeti gözlerimizle görüyoruz. Devletin büyüklüğünü, yapmış oldukları işleri Doğu ve Güneydoğu'da daha bundan kaç yıl önce yer ambulansını bulamıyorduk. Hastanelerde rehine hastalar vardı. Bugün artık uçak ambulanslar biri iniyor biri kalkıyor. Bu Türkiye için, bizim için, bu memleketi seven herkes için bir gurur vesilesidir. Buradan bütün Ağrılılar adına Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Sağlık Bakanımıza ve emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bebeğin ailesine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Kübra bebeğimiz Ankara Cebeci Hastanesi'ne götürülüyor. Allah sağlık versin, sıhhat versin. Devletimizin eksikliğini vermesin. İdarecilerimizin eksikliğini vermesin. Allah kimseyi devletsiz, devleti de idarecisiz etmesin. Dolayısıyla gerçekten bunları görünce gururlanıyoruz. Bu Ramazan ayında, Ramazan e, gününde, gecenin bu saatinde herkes sahur yaparken pilotlarımız, uçaklarımız iniyor ve on yedi günlük Kübra bebeğimizi alıp Ankara'ya götürüyor. Bu bizim için kelimelerle anlatılacak bir hizmet değildir. Dünyaya baktığımızda, bu koronavirüs döneminde dünyayı göz önünde bulundurduğumuzda kendi normal hastalarına sahip çıkmayan ülkeler karşısında on yedi günlük bebek için bütün imkanlarını seferber eden Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin büyüklüğünü, hizmetin kalitesini, Sağlık Bakanlığı'nın yapmış olduğu hizmeti hepimiz görüyoruz. Allah bu birliği, beraberliği, bu hizmeti daim eylesin. Kardeşim, gerekli bütün görüşmeleri yapmamıza hiç gerek yok. Zaten yirmi dört saat otomatik bir şekilde bütün hizmetler mükemmel bir şekilde yürüyor, gidiyor, geliyor. Sağlık Bakanımız, ekibi Türkiye'nin her tarafından haberdardır. Bizim aramamıza, birilerinin aramasına hiç gerek yok. Yeter ki duyurulsun, yeter ki ismi kaydedilsin, yeter ki gerekli sisteme girilsin. Uçaklar geliyor işte, görüyorsunuz. Dolayısıyla ben çok gurur duydum. Yani kelime bulamıyorum bu hizmeti anlatacak kelime.